Tam 200 kilometre hıza uygun.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, Kurban Bayramı tatilinde Türkiye genelindeki havalimanlarında yaklaşık 8 milyon yolcuya hizmet verildiğini açıkladı. Bakan Uraloğlu, 14-23 Haziran arasındaki Kurban Bayramı tatilinde havalimanlarının kullanım istatistiklerine ilişkin yazılı açıklama yaptı. Bayram tatilinde Türkiye genelindeki havalimanlarında yoğun trafik oluştuğunu işaret eden Uraloğlu, 14-23 Haziran tarihlerinde Türkiye genelindeki havalimanlarında gerçekleştirilen 52.819 uçuşla 7.916.726 yolcuya hizmet verildi değerlendirmesinde bulundu. Uraloğlu, turizm bölgelerindeki havalimanlarında bayram tatili süresince bu yılın yolcu rekorunun kırıldığını aktarırken, İstanbul Havalimanı'nda 14-23 Haziran tarihlerinde gerçekleştirilen 15.541 uçuşla 2.434.107 yolcuya hizmet verildi ve 23 Haziran Pazar günü 261.916 yolcuyla 2024'ün en yüksek rakamına ulaşıldı ifadesini kullandı. Uraloğlu, bayram tatilinin 9 güne çıkmasıyla havalimanlarındaki yoğunluğun arttığını belirtti.